Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle İslam medeniyetinin nasıl doğduğunu ve yayıldığını bütün ayrıntılarıyla ele alacağız. Özellikle TYT ve AYT'ye hazırlanan arkadaşlarım için bu anlatımın PDF notları açıklama kısmındaki linkte var. İsterseniz oradan çıktısını alıp dersi benimle birlikte de takip edebilirsiniz.
Tamam, o zaman hadi konunun en başına gidelim. İslam'ın nasıl bir coğrafyada, nasıl bir toplumda ortaya çıktığını anlamak için önce İslamiyet öncesi Arap Yarımadası'nın genel durumuna şöyle bir bakalım. İlk olarak coğrafyayla başlayalım. Ekranda gördüğünüz harita bize 3 temel bölgeyi gösteriyor. Bakın, orta ve kuzey kısımlar çöllerle kaplı Necid Yaylası. Burada yaşayanlar haliyle hayvancılıkla uğraşıyor. Batıya geldiğimizde ise Hicaz bölgesini görüyoruz. Mekke ve Medine gibi şehirler burada. Burası da eski ticaret yollarının tam kalbi. Yani ekonomi tamamen ticarete dayalı. En güneyde ise yemyeşil, verimli topraklarıyla ve bol yağış ile tarımın merkezi olan Yemen bulunuyor.
Bu coğrafyada yaşayan insanlar da temelde iki farklı hayat tarzına sahipti. Bir yanda sürekli yer değiştiren, hayvancılıkla uğraşan göçebe bedeviler, diğer yanda ise köylerde ve kasabalarda yaşayan, tarım ve ticaretle geçinen yerleşik hadariler. Yönetim şekilleri de farklıydı tabii. Bedevileri kabile reisleri yönetirken hadariler kendi kabile meclisleriyle organize oluyorlardı.
Şimdi gelelim Mekke'nin yönetimine. Burası gerçekten ilginç. Şehir, bölgenin en güçlü kabilesi olan Kureyş'in elindeydi. Ve bu kabilenin ileri gelenleri Darun Nedve adını verdikleri bir mecliste toplanırdı. Savaş, barış, ticaret, aklınıza gelebilecek bütün önemli kararlar işte bu mecliste alınıyordu. Arkadaşlar bu kavramı not alın, sınavda karşınıza çıkabilir.
Dini hayata baktığımızda ise yarımada tam bir inanç mozaiği gibiydi. En yaygın olanı her kabilenin kendine ait putlara taptığı putperestlikti. Ama onun dışında tek bir tanrıya inanan ve Hazreti İbrahim'in dinini takip eden Hanifler vardı. Hatta Hristiyan ve Musevi topluluklar da bölgede yaşıyordu. Tarihçiler İslam'dan önceki bütün bu dönemi cahiliye dönemi olarak adlandırıyor. Peki neden cahiliye? Bunun temel sebebi bütün kabileleri bir araya toplayacak merkezi bir devletin, yani siyasi bir birliğin olmaması. Hal böyle olunca toplum sürekli savaşlar ve kaos içinde yaşıyordu.
Ve işte geldik çok önemli bir noktaya. Buraya özellikle dikkat edelim. Bu yorum sorusu olarak sınavda gelebilir. Cahiliye kelimesi insanların okuma yazma bilmediği anlamına gelmiyor, sakın ha. Aksine o dönemde şiir ve güzel konuşma sanatı çok gelişmişti. Buradaki cahillik, kan davaları, kabilecilik, adaletsizlik, güçlü olanın zayıf ezmesi gibi ahlaki ve sosyal bir çöküntüyü ifade ediyor.
Sosyal hayatı düşününce akla ilk gelen şey sürekli savaş hali. Kabileler arasında su kuyuları için, otlaklar için kan davaları yüzünden bitmek bilmeyen çatışmalar vardı. Sadece haram aylar denilen 4 ayda savaşmak yasaktı. O aylarda ukaz gibi büyük panayırlar kurulur, ticaret yapılırdı. Ama bazen bu kural bile çiğnenirdi ve bu savaşlara ficar savaşları denirdi.
Bu toplumda kadınların ise neredeyse hiçbir hakkı yoktu, mirastan pay alamıyor, bir eşya gibi görülüyorlardı. İşte bu karanlık tablo Hz. Muhammed'in doğumu ve peygamberliğiyle tamamen değişmek üzereydi. Şimdi o döneme geçelim ve yeni bir medeniyetin doğuşuna hep birlikte tanıklık edelim.
Bu zaman çizelgesi Peygamberimizin hayatındaki en kilit anları özetliyor. 571'de Mekke'de doğdu, gençliğinden itibaren o kadar dürüst ve güvenilir biriydi ki herkes ona Muhammedül Emin yani güvenilir Muhammed lakabını takmıştı. 610 yılında Hira mağarasında ilk vahyi almasıyla peygamberlik görevi başladı ve 622'de Mekke'den Medine'ye göç ederek İslam tarihinde yepyeni bir sayfa açtı.
Peygamberlik görevine başladığında ona ilk inananlar tabii ki en yakınındaki insanlardı. Sevgili eşi Hazreti Hatice, amcasının oğlu Hazreti Ali, azat ettiği kölesi Zeyd ve can dostu Hazreti Ebubekir. Bakın arkadaşlar, bu sıralama önemli çünkü kronoloji sorularında testlerde sıkça yoklanır, aklınızda bulunsun.
İslam Mekke'de yayılmaya başlayınca Kureyşli putperestlerin baskıları, işkenceleri de arttı. Durum dayanılmaz bir hal alınca Peygamberimiz, Müslümanların dinlerini özgürce yaşayabilmeleri için o dönemde adil bir hükümdarın yönettiği Habeşistan'a göç etmelerine izin verdi. İşte bu İslam tarihindeki ilk hicrettir.
Peki Mekkeliler İslam'a neden bu kadar şiddetle karşı çıkıyordu? Metin burada kilit bir analiz yapıyor. Direnişin sebebi sadece eski inançlarına körü körüne bağlı olmaları değildi. Asıl neden Kabe ve putlar sayesinde sahip oldukları ekonomik ve siyasi gücü kaybetme korkusuydu. Düşünün, Kabe bir hac ve ticaret merkeziydi. Bu da Kureyş kabilesini zengin ve saygın yapıyordu. Yani mesele sadece din değil, aynı zamanda para ve güçtü. Bu önemli bir yorum, aklınızda tutun.
Mekke'de baskılar artarken İslam için yepyeni bir umut ışığı Medine'den, o zamanki adıyla Yesrib'den doğdu. Hac için Mekke'ye gelen bazı Medineliler İslam'ı kabul ettiler. Bu görüşmeler Akabe denilen bir yerde yapıldığı için Akabe biatları olarak tarihe geçti. Özellikle ikinci Akabe biatı çok önemli çünkü Medineliler bu görüşmede Peygamberimizi ve tüm Müslümanları şehirlerine davet ederek onlara canları pahasına sahip çıkacaklarına söz verdi.
İşte bu davet, İslam tarihinde bir dönüm noktası olan hicrete, yani Medine'ye yapılan büyük göçe zemin hazırladı. Ama bu sadece bir şehirden başka bir şehre taşınmak değildi. Aynı zamanda bir devletin kuruluşunun ilk adımıydı.
Peygamberimiz Medine'ye varır varmaz yaptığı ilk ve önemli işlerden biri Medine Sözleşmesi'ni hazırlamak oldu. Arkadaşlar bu belge inanılmaz önemli. Neden mi? Çünkü Medine'de yaşayan Müslümanları, Yahudileri ve hatta putperest Arapları tek bir şehir devleti çatısı altında birleştiren dünyanın ilk yazılı anayasalarından biri olarak kabul edilir.
Bu sözleşme kendi zamanı için devrim gibiydi. Artık üstünlük kan bağına ya da kabileye değil, ortak yasalara ve şehri birlikte savunma ilkesine dayanıyordu.
Herkes dinini özgürce yaşayabilecekti ama şehir dışarıdan bir saldırıya uğrarsa herkes birlikte savaşacaktı. Yani can alıcı nokta şu, bu sözleşme kabile toplumundan devlet toplumuna geçişin resmi belgesidir. Toplumsal birliği sağlamak için atılan bir diğer muazzam adım ise muahat yani kardeşlik anlaşmasıydı. Peygamberimiz Mekke'den her şeyini geride bırakıp gelen muhacirlerle onlara kucak açan Medineli Müslümanlar olan Ensar'ı kardeş ilan etti. Ensar, evini, bahçesini, parasını muhacir kardeşleriyle paylaşarak tarihte eşi benzeri görülmemiş bir dayanışma örneği sergiledi.
Metindeki bu not kısmına özellikle dikkat edelim. Medine Sözleşmesi'nin getirdiği bir diğer devrimci ilke suçun şahsiliğiydi. Cahiliye döneminde nasıldı? Bir kişi bir suç işlediğinde bütün kabilesi sorumlu tutulur, bu da yıllarca süren kan davalarına yol açardı. Artık bu anlayış bitti. Herkes sadece kendi işlediği suçtan sorumlu olacaktı. Bu, modern hukuk anlayışının temelini atan çok önemli bir adımdır.
Ve bu slide devletleşme sürecini harika bir şekilde özetliyor. Sadece bir anayasa yapılmadı, devletin kurumları da bir bir oluşturuldu. Peygamber Mescidi'nin yanına yapılan Suffe hem bir okul hem de bir akademi görevi gördü. Medine'de bir pazar yeri kuruldu ve ticareti denetleyen görevliler atandı. Şehrin savunması için de düzenli bir ordu organize edildi.
Devlet kuruldu, kurumlar oluşturuldu. Peki şimdi ne olacak? Tabii ki bu yeni devleti savunmak ve Mekkeli müşriklerin tehdidini ortadan kaldırmak gerekecekti. İşte şimdi mücadele dönemi başlıyor.
İlk büyük askeri sınav Bedir Savaşı'ydı. Müslümanlar sayıca kendilerinden 3 kat fazla olan Mekkelilere karşı ezici bir zafer kazandılar. Bu zafer sadece askeri değil, aynı zamanda manevi bir zaferdi. Müslümanların kendilerine olan güvenini tazeledi ve İslam devletinin artık bölgede hafife alınmayacak bir güç olduğunu herkese gösterdi. Ayrıca bu savaştan sonra esirler ve ganimetlerle ilgili ilk İslam savaş hukuku kuralları da belirlendi.
Bir yıl sonra Mekkeliler intikam için çok daha büyük bir orduyla geri döndü ve Uhud Savaşı yaşandı. Savaşın başında Müslümanlar kazanıyordu ama stratejik bir tepedeki okçuların Peygamberimizin ne olursa olsun yerinizden ayrılmayın emrine uymayıp ganimet için yerlerini terk etmesi savaşın seyrini tamamen değiştirdi. Uhud acı bir ders oldu. Lidere mutlak itaatin ve askeri disiplinin ne kadar hayati olduğunu tüm topluma gösterdi. Hendek Savaşı ise tam bir dönüm noktasıdır. Mekkeliler bu kez etraftaki bütün kabileleri toplayıp dev bir orduyla Medine'yi kuşattı. İran asıllı bir Müslüman olan Selman-ı Farisi'nin önerisiyle şehrin etrafına derin bir hendek kazıldı. Arapların daha önce hiç görmediği bu savunma taktiği Mekkelilerin bütün planlarını altüst etti. Bu savaştan sonra Mekkeliler bir daha Medine'ye saldırma cesareti gösteremedi.
Unutmayın, bu Müslümanların yaptığı son savunma savaşıdır. Bu önemli bir bilgi.
Şimdi geldik en kritik olaylardan birine, Hudeybiye Anlaşması. Bazı maddeleri, örneğin Medine'ye sığınan Mekkelilerin geri iade edilecek olması ilk bakışta Müslümanların aleyhine gibi duruyordu. Ama bu anlaşma aslında devasa bir siyasi zaferdi. Neden mi? Çünkü Mekkeliler bu anlaşmayla Medine'deki İslam devletini ilk kez resmi ve hukuki olarak tanımış oldular. Masaya oturup onları bir taraf olarak kabul ettiler. Bu her şeyi değiştirdi. Bu sayede bir barış ortamı oluştu ve İslam, Arap Yarımadası'nda hızla yayılma imkanı buldu. Bu çok ama çok önemli bir nokta.
Hudeybiye'nin getirdiği barış ortamı hemen değerlendirildi ve Müslümanlar için sürekli bir tehdit olan Şam ticaret yolunu tehlikeye sokan Yahudilerin yaşadığı Hayber Kalesi fethedildi. Böylece Şam ticaret yolu tamamen güvence altına alınmış oldu. Ayrıca topraklarında kalmaya devam eden gayrimüslimlerden ilk defa cizye ve haraç vergileri de bu fetihten sonra alınmaya başlandı.
İşte yine bir sınav bilgisi arkadaşlar, bu iki kavram arasındaki farkı mutlaka bilmeniz gerekiyor. Peygamberimizin bizzat katıldığı ve komuta ettiği savaşlara gazve diyoruz. Bedir, Uhud, Hendek birer gazvedir. Kendisinin katılmayıp bir komutan görevlendirerek gönderdiği askeri birliklere ise seriye denir.
Mü'te Savaşı ile birlikte artık oyunun seviyesi değişiyor. İslam ordusunun karşısında kim var? O dönemin süper gücü Bizans İmparatorluğu. Sayıca çok üstün olan Bizans ordusuna karşı Müslümanlar zorlu bir mücadele verdi. Bu savaş İslam devletinin artık sadece Arap Yarımadası'nda değil, uluslararası arenada da bir güç olduğunu göstermesi açısından çok önemli bir olay.
Ve şimdi Peygamber Efendimizin hayatının son yıllarına, yani 23 yıllık mücadelesinin meyvelerini topladığı ve misyonunun zirveye ulaştığı o muhteşem döneme geçiyoruz.
Bu dönemde olaylar çok hızlı gelişti. Kureyş'in Hudeybiye Anlaşması'nı bozması üzerine Peygamberimiz büyük bir orduyla Mekke'ye yürüdü. Ve yıllar önce ayrılmak zorunda kaldığı şehri tek bir damla kan bile dökmeden genel af ilan ederek fethetti. Ardından Huneyn Savaşı'yla tüm Hicaz bölgesini güvence altına aldı ve son olarak Tebük Seferi'yle Bizans'a karşı bir güç gösterisi yaparak devletin gücünü Arap Yarımadası'nın dışına taşıdı.
632 yılında Peygamberimiz 100 binden fazla Müslümanla birlikte son haccını yaptı. Bu veda haccı sırasında Arafat'ta okuduğu o meşhur veda hutbesiyle İslam'ın evrensel ilkelerini, insan haklarını, kadın haklarını ve sosyal adaleti bir kez daha bütün insanlığa ilan etti.
Veda haccından kısa bir süre sonra Medine'de hastalandı ve 8 Haziran 632'de vefat etti. Ardında kabile savaşlarıyla bölünmüş bir coğrafyayı tek bir inanç ve tek bir devlet çatısı altında birleştiren yepyeni bir medeniyet bırakmıştı.
Evet arkadaşlar, konuyu tamamladık. Şimdi tüm bu anlattıklarımızı toparlayan, tekrar için şahane bir özet tablosuna göz atalım. Bu son slide tüm bu dönemin kilit ilklerini ve dönüm noktalarını tek bir yerde gösteren harika bir tekrar aracı.
Bu tablo bütün konunun en kritik noktalarını özetliyor. Gördüğünüz gibi İslam tarihindeki ilk hicret, ilk anayasa, Mekkelilerle yapılan ilk savaş, son savunma savaşı, İslam devletinin ilk kez tanınması ve Bizans'la ilk karşılaşma gibi bütün kilit bilgileri burada bir arada bulabilirsiniz. Ders çalışırken ve özellikle sınavdan önce tekrar yaparken bu tabloyu mutlaka kullanın. Çok işinize yarayacak.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Umarım bu çalışma hepiniz için faydalı olmuştur. Konuyla ilgili sorularınızı veya düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmaktan çekinmeyin. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki konuda görüşmek üzere, hoşça kalın.